Bugün sizlerle birlikte Stick Squad üç oynuyoruz arkadaşlar. Çok uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için kusura bakmayın. De, aksaklıklar falan oldu. O yüzden New Game deyip başlayalım. Ben oynadım oyunu. Güzel bir oyun yani. İzleyelim arkadaşlar şeyi. Hmm, fragman gibi bir şey. Ne deniyorsa artık ona. Arkadan ajanlar geliyor. Adam buradan kapıyı açmak için uğraşıyor. İngilizce bilmediğim için size te, hmm, te, artık ne deniyorsa işte tercüme edemeyeceğim. Bu ne? Neyse bir skip diyelim. V S K doksan dört silahımız. Oyun güzel yani, ben beğendim açıkçası. Artık şey hmm, P C'den gelecek videolar. Şu arabadakini vuracağız. Bilgisayarımda bir sıkıntı çıktı, o yüzden oynayamıyorum. Bu sisman. İş adamı dediğine göre budur. Şunu da vuralım da yine de. Kurşunun gidişe bak. Boom headshot. Kazandık. Ne oluyor abi hadi. Mission completed. Güzel oyundu. bin iki yüz elli lira verdi. Para biriktireceğim, yeni silah alacağım. Pardon. Çık hadi çık. Mission Spain. Hemen şuraya stop mission. Bence oyun güzel ya. Stick Squad üç arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Bu, bu bölüm çok zor. Şu tepedekini vuracağız kafadan. Sonra bir ton olaylar olaylar.
Şu aşağıdakini de vuracağız kafadan. Abi hadi kasma. Ölmüyor. Matrix mübarek. Tamam. Şu içeri gidiyor. Ben bunu oynadım. Şu içeri gidiyor. İçeriden bir ton adam çağırıyor. Adamlar geliyor falan filan. Çok uzun hikaye. Bak gelmediler. Bence gelirler şimdi. Abi ne oluyor ya? Şehire atlayalım. Şuraya bir el ateş edeyim bari. Belki o zaman çıkarlar. Gerçi A W P'nin sesi duyulmaz mı? Sniper tak bir şey susturucu takmış olabilir. Allah Allah. Niye gelmiyorlar bunlar? Neyse o zaman adamın içeri gitmesine izin vereceğiz. Mecbur yani, gelmiyor çünkü. Bu bölümü de geçerim, bitireceğim videoyu. Sakin ol. Üf, adamın kafa yarım yamalak kaldı. Neyse bu içeri gitsin de bari. Yoksa olmuyor yani. Bak bilerek vurmadım onu. Öylesine ateş ettim, vurdum. Nasıl? Bir dakika ya. Bu son deneyişim. Bunda da yapamazsam videoyu bitireceğim. Start mission. Bilgisayardan geldiğinde çok eğlenceli videolar olacak. O yüzden şu an mobilden çektiğim için kötü oluyor. Yukarıdakini indirelim de bari dikkatli indirelim. Aha, adamın kafasının içi boş kaldı. Şu camlar kırılır mı ki? Cam da kırılmıyor abi, bu nasıl bir oyun? Yani camın kurşunla kırılması lazım. Neyse öyle atla. Vurmayacağım. Ateş ettiğimde ölüyor çünkü. Şuraya bir ateş edelim, tamam. Dört kurşun birden o. Bak şimdi buradan sürüyle çıkacaklar.
Şunun başında öldürürüm onları. İki kurşunda ikisini de almam lazım. Lan ekran kaymıyor. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Adam ölmedi vay manyak vay. Matrix mübarek. Kafadan kurşun yiyen insan ölmez miymiş? Vurduk. Bu nasıl kasmadır ya? Üf, adamın beynini patlattım ya. Kazandık. Niye mission complete olmadı? Heh. Paramızı da alalım. Oyun biraz zor, biraz eğlenceli, biraz da kolay. Yani çok karışık bir şey. Ama güzel oyun ya. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğen- beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.